Evet, anlık bir video çekme perileri geldiği için şimdi size video çekiyorum. Bursluluk sınavı çalışmalarımı 2'yi çekeceğim arkadaşlar bugün. Saatlerimiz 4'ü gösteriyor. 4'te derse başlayacağım. Şimdi planımı yaptım. Şöyle göstereyim. Türkçe çözeceğim. Cebirsel ifadeler bakacağım. Sıvı basıncı bakacağım. Ve böyle çok yormayacak normal bir plan hazırlıyorum biliyorsunuz ki. Ve size de video çekmek istedim. Şöyle bir şey var bu arada, onu da söylemeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Videolarım eskisi kadar izlenmiyor. Hatta videolarımın 3'te 1'i kadar falan bile izlenmiyor neredeyse. Bunun nedeni de sık olarak video atmamam olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben <laughs> size şöyle sık video atmaya başlamak istiyorum açıkçası. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Planımı da gördünüz zaten. İlk önce cebirsel ifadelerle başlamak istiyorum. Sonra Türkçe çözeceğim. Sonra da sıvı basıncı çalışacağım. Bu şekilde ilerleriz. Bu arada suyum şöyle koca bir bardak su aldım yanıma. Çünkü bu yaz aylarında bizi kurtarabilecek tek şey su arkadaşlar. Suyunuzu ve güneş kremlerinizi sürmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, 34 dakika gibi bir süre matematik çalıştım. Arasında ufak bir namaz molası verdim bu arada. Onu da belirtmek isterim. Şöyle özdeşlikler, çarpanlara ayırma ve bir de cebirsel ifadeler kağıdı var. Şöyle 3 kağıt özet çıkardım. Konuyu tamamen hallettim artık. Şimdi bu 3 kağıdı birbirine zımbalayacağım arkadaşlar. Bursluluk sınavı gelene kadar böyle güzel bir kitapçık haline getirip okurum sürekli.
Evet, şöyle oldu gördüğünüz üzere. Bu arada notlarımı isterseniz Instagram'dan yazabilirsiniz. Bazı kişiler yazıyor. İstediğinize göre ben atıyorum story'me. O yüzden yani yazabilirsiniz Instagram'dan. Ama ben böyle notlarımı kendim anlayabileceğim şekilde yazıyorum. Fazla ayrıntılı yazmıyorum. O yüzden yani ona göre isteyin. Şimdi bu bitti ve bunu artık planımdan silmek istiyorum. Ama planımdan silmeden önce biraz soru çözmek istiyorum. Test kitaplarımda birkaç sorum kalmıştı bu konulardan hatırlıyorum. Şimdi oralardan birkaç test toplayacağım bakalım. Şimdi bir test çözdüm. Artı olarak testten 3 boş bıraktım. Gerçekten konuyu artık unutmak üzereymişim yani. O yüzden biraz zorlandım testte açıkçası. Şimdi testimi kontrol edeceğim. Bakalım kaç doğru çıkacak. Arkadaşlar bir yanlış, 3 boşum var. Açıkçası normale göre bayağı düşük yaptım. Ama biliyorsunuz ki bursluluk sınavında bu zorlukta sorulmuyor. Yine daha kolay soruluyor yani. Şöyle sorular falan soruluyor. En zoru şöyle falan oluyor yani. Şimdi 12 soru çözdüm. Valla yeter bugünlük. <laughs> Bayağıdır böyle çok fazla ders çalışmadığım için. Şimdi hemen planımdan artık işaretlemek istiyorum bunu. Bu arada dakikalarımız da 53 dakika oldu şu anda. Şimdi hemen buradan işaretliyorum. Cebirsel ifadeler artı özdeşlik ve 12 soruda çözdüm buradan. Evet, şimdi biraz Türkçe çözeceğim. Biraz kafam lazım. <laughs> Matematik, matematik, matematik. Şimdi şu LGS Türkçe çalışma kitabından çözeceğim. Bana en güzel bu geliyor vallahi arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Bir tık paragraf gibi yani.
Evet, ben çok uzun bir mola verdim. Yemek yedim. Sonra misafir geldi falan filan. Bayağı zaman harcadım ve şimdi tekrar masama dönebildim ve saatlerimiz şu an 9 gösteriyor. Akşam 9 yani, bayağı bildiğiniz. Şimdi hızlıca şu Türkçeyi çözeceğim. Burada tam 21 soru var. 21 soruyu çözeceğim. Hızlı bir şekilde, molasız bir şekilde diğer maddeme geçeceğim ve sonra ders çalışmayı bitirmeyi düşünüyorum. Ama şimdi hızlıca şu Türkçeden kurtulmam lazım. O zaman başlıyoruz. Bu arada burası 53 dakikada kaldı. O zaman Türkçe'ye başlıyorum ben. Evet arkadaşlar, size söylediğim 21 soruyu çözdüm şu anda. Şimdi hemen kontrol etmek istiyorum. Daha sonra bir namaz kılacağım ve diğer maddemi yapacağım. Sadece bir yanlışım çıktı. Geri kalanlar doğru. Bu şekilde. Evet, şimdi 10 dakika boyunca sıvı basıncı çalıştım. İzlediğim videoda soru çözümüne geçiyordu. O yüzden ben daha fazla izlemedim videoyu. Zaman kaybetmemek adına. Şimdi arkadaşlar artık bitti ders çalışmam. Buradan maddemden işaretlemek istiyorum. Ve artık çalışmamı bitireceğim. Açıkçası güzel bir gündü bence. Yani tatilde olduğumu varsayarsak gerçekten güzel bir gündü.
33 soru ve 1 saat 16 dakika çalıştım. Bence güzeldi açıkçası. Ama bunları birazcık daha artırmam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir önceki bursluluk çalışma videomda bayağı eksiğim olduğunu <laughs> gördüm. Daha doğrusu yorumlarınızdan sonra gördüm. Çünkü yorumlarda bursluluk puanının 364 olma, ay 394 olmadığını söylediniz. Sonra benim başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bayağı üzüldüm. Ama iyi ki söylediniz yani. O yüzden daha fazla çalışmam gerekiyor dediğim gibi. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım böyle tatilde çalışanlar için bir motive kaynağı olabilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.